Kral kaybederse yeni sezonda neler olacak? Taht savaşları ve yıkılan krallıklar. Kral kaybederse dizisi sezon finalinin ardından yeni sezon beklentilerini yükseltti. Kenan'ın 20 sene sonraki perişan halini gördük ve bu durumun ardındaki sır perdesi merak konusu oldu. Kenan'ı bu hale düşüren kişi Fadime olacak. Evet, Fadime yeni sezondan itibaren diziye damga vurmaya başlayacak. Kenan'ın hayatına derinlemesine girecek, ona ağır bir kazık atacak ve intikam için mücadelesine başlayarak hedefine ulaşacak. 20 sene sonra perişan halde olacak Kenan'ın düşüşünü izleyeceğiz. Andan dizide olmaya devam ederken, Özlem'in ayrılığına kısa süre içinde Cansu'nun da ayrılığı eklenecek. Yani birçok sürpriz gelişme yaşanacak. Gülü ve Kaşif'in hikayesi de devam edecek. Peki, Kral kaybederse, dizisi yeni sezonda başka neler olacak? Kenan Baran: Kralın Düşüşü ve Geçmişin Gölgeleri. Kenan Baran, dizinin merkezindeki kral figürü olarak karizması, manipülatif zekası ve narsistik kişiliğiyle her zaman kontrolü elinde tutmayı başarmıştı. Ancak 16. bölümde geçmişin gölgeleriyle yüzleşmeye başlaması ve Handan'ın yeniden aldatıldığı şüphesiyle sarsılması, Kenan'ın tahtının ciddi şekilde sallandığını gösterdi. Yeni sezonda Kenan'ın bu çöküşü daha da hızlanabilir. Onun kral imajı sadece dış dünyadaki başarısıyla değil, aynı zamanda çevresindeki insanların ona olan hayranlığıyla ayakta duruyor. Ancak bu bölümde Kenan'ın en yakın çevresinden beklenmedik bir isyan dalgası yükselebilir. Kenan'ın gizemli bir kişiyle bağlantısı, 16. bölümde bahsedilen geçmişe dayalı yüzleşmenin anahtarı olabilir. Bu gizemli kişi, belki de Kenan'ın çocukluğundan ya da iş dünyasındaki eski bir rakibinden gelen bir figürdür. Şaşırtıcı bir yorum olarak bu kişi Kenan'ın uzun süredir sakladığı bir sırrı bilen bir aile üyesi olabilir. Mesela annesinin gölgesinde büyüyen Kenan'ın hiç tanımadığı bir ve kardeşi ya da babasının gizli bir ilişkisinden doğan bir figür. Bu karakter, Kenan'ın kral imajını inşa ettiği temelleri sorgulatacak bir hikaye getirebilir. Kenan, bu yüzleşmede kendi korkularıyla, özellikle terk edilme korkusuyla boğuşurken, izleyiciye onun narsistik maskesinin ardındaki kırılgan çocuğu daha net gösterebilir. O Halit Ergenç'in muhteşem oyunculuğuyla birleştiğinde, bölümün en çarpıcı sahnelerinden birini oluşturabilir. Andan, pasif kurbandan güçlü rakibe. Andan, Kenan'ın aldatma şüpheleriyle sarsılan dünyasında artık pasif bir figür olmaktan çıkabilir. 16. bölümde, Anda'nın evliliğinin tadını çıkarmaya çalışırken yeniden yıkılması, onun karakter arkında önemli bir kırılma noktasıydı. Yeni sezonda, Handan'ın, artık aynı şeyleri yaşamak istemiyorum duruşu, onu radikal bir karar almaya itebilir. Şaşırtıcı bir şekilde Handan bu kez Kenan'ı terk etmek yerine, onunla güç savaşına girebilir. Handan'ın, Kenan'ın iş dünyasındaki bir sırrını öğrenip bunu ona karşı bir koz olarak kullanması mümkün. Örneğin, Kenan'ın şirketinde usulsüzlük yaptığına dair bir belge ya da gizli bir ortaklıkla ilgili bilgi Handan'ın eline geçebilir. Bu Handan'ın sadece bir eş değil, aynı zamanda Kenan'ın en büyük rakibi haline gelmesine yol açabilir. Handan'ın bu hamlesi dizinin psikolojik derinliğini artıracak bir unsur olarak öne çıkabilir. Gülseren Budayıcıoğlu'nun eserlerinde sıkça görülen kendi gücünü keşfeden kadın motifi Handan üzerinden işlenebilir. Belki de Handan, Kenan'ın ona yaşattığı acıları bir kenara bırakıp, kendi işini kurmak ya da Kenan'ın iş dünyasındaki rakipleriyle ittifak kurmak gibi cesur bir adım atar. Bu izleyiciyi şaşırtacak bir dönüşüm olurken aynı zamanda Handan'ın karakterine yeni bir katman ekleyebilir. Handan'ın bu kararlılığı, Kenan'ı hem duygusal hem de profesyonel anlamda köşeye sıkıştırabilir, böylece kralın tahtı bir kez daha tehdit altına girebilir. Hadime, hayranlıktan intikam ateşine. Fadime, yoksul bir aileden gelen, mücadeleci ve azimli bir kadın olarak dizinin en dokunaklı karakterlerinden biri. Kenan'a duyduğu hayranlık ve karmaşık duygular, 16. bölümde onun için yeni bir hayal kırıklığıyla sonuçlanmıştı. Ancak Kenan'ın beklenmedik bir hareketiyle yeniden umutlanması, Fadime'nin hikayesinde yeni bir sayfa açabilir. Yeni sezonda, Fadime'nin Kenan'la olan ilişkisi daha da karmaşık bir hal alabilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak, Fadime'nin Kenan'a karşı hissettiği duygular artık sadece hayranlık değil, aynı zamanda bir intikam arzusuna dönüşebilir. Fadime, Kenan'ın ona yaşattığı hayal kırıklıklarını unutmak yerine, onun zayıf noktalarını öğrenip kendi gücünü inşa etmeye karar verebilir. Fadime'nin yeni bir hayata adım atma çabası, belki de İstanbul'dan ayrılma planını rafa kaldırmasına neden olabilir. Mesela Fadime'nin üniversiteden bir arkadaşı aracılığıyla tanıştığı yeni bir iş fırsatı onu Kenan'ın dünyasına daha derinden bağlayabilir. Bu iş fırsatı Kenan'ın rakip bir şirketiyle ilgili olabilir ve Fadime bilmeden Kenan'a karşı bir koz haline gelebilir. Fadime'nin bu süreçte kendi korkularıyla yüzleşmesi onun karakter gelişiminde önemli bir adım olacak. Merve Dizdar'ın duygusal yoğunluğuyla Fadime'nin bu içsel yolculuğu izleyiciyi gözyaşlarına boğabilir. Aynı zamanda Fadime'nin Kenan'a karşı hissettiği çelişkili duygular dizinin aşk ve ihanet temalarını daha da derinleştirecek. Rüya ve Semi, gizemli bağlantılar ve yeni dinamikler. Bir önceki bölümde hikayeye dahil olan Rüya, Semi'nin hayatını değiştiren gizemli bir kadın olarak dikkat çekmişti. Yeni sezonda Rüya'nın etkisi daha da belirgin hale gelebilir. Şaşırtıcı bir şekilde Rüya'nın sadece Semih'in değil, Kenan'ın da hayatında önemli bir rol oynayabileceği ortaya çıkabilir. Belki de Rüya Kenan'ın geçmişinden gelen bir figürle bağlantılıdır. Mesela Kenan'ın eski bir sevgilisi ya da onun iş dünyasındaki bir sırrını bilen bir casus. Rüya'nın cazibesi Semih'i etkilemekle sınırlı kalmaz, Kenan'ın da dikkatini çekebilir ve bu andan ile Kenan arasındaki gerilimi daha da artırabilir rüyanın hikayeye girişi, dizinin dinamiklerini değiştirebilir. Örneğin, rüyanın Semih'e olan ilgisi, aslında Kenan'ın iş dünyasındaki bir planın parçası olabilir. Semih'in rüyayı etkilemek için Kenan'dan yardım istemesi, beklenmedik bir ittifak ya da çatışma yaratabilir. Rüyanın gizemli geçmişi, belki de Kenan'ın narsistik kişiliğini sorgulatan bir ayna işlevi görebilir dizinin psikolojik derinliğini artırırken, izleyiciyi rüyanın gerçek niyetleri konusunda merak içinde bırakabilir. Gülü ve Kaşif, Beklenmedik Bir Sır ve Yeni Bir Güç Yeni bölümde, Güllü'nün Kaşif'i ilgilendiren bir konuda büyük bir heyecana kapılması, yan hikayelerde de hareketlilik yaratmıştı. Yeni sezonda, bu heyecan, Güllü'nün beklenmedik bir sırrı ortaya çıkarmasıyla sonuçlanabilir. Şaşırtıcı bir yorum olarak Güllü'nün bu sırrı Kenan'ın iş dünyasındaki bir skandalla bağlantılı olabilir. Mesela Güllü'nün tesadüfen öğrendiği bir bilgi Kenan'ın şirketinde dönen yasa dışı bir anlaşmayı açığa çıkarabilir. Güllü'yü hikayenin merkezine taşırken keşifli olan ilişkisini de yeni bir boyuta taşıyabilir. Güllü'nün bu sırrı Kenan'a karşı kullanma cesareti gösterip göstermeyeceği bölümün merak uyandırıcı noktalarından biri olabilir kaşifin ise güllüğü desteklemesi, onun da kendi korkularıyla yüzleşmesine neden olabilir. Bu yan hikaye, dizinin ana temasını desteklerken, izleyiciye daha geniş bir duygusal yelpaze sunabilir. Görsel atmosfer ve mekanların dili Kral kaybederse, Nin yeni sezonu, İstanbul'un çeşitli semtlerinde çekilen sahneleriyle görsel bir şölen sunmaya devam edecek. Kenan'ın lüks dünyası, Fadime'nin yoksul mahallesi ve Handan'ın modern yaşamı arasındaki kontrast, hikayenin duygusal derinliğini görsel olarak da destekleyecek. Özellikle Kenan'ın geçmişte yüzleştiği sahnelerde, karanlık ve kasvetli bir atmosfer yaratılabilir. Mesela, Kenan'ın gizemli kişiyle buluşması, İstanbul'un eski bir yalısında ya da terk edilmiş bir fabrikada gerçekleşebilir, bu da gerilimi artırır. Kral kaybederse, nin yeni sezonu, Kenan'ın tahtından inişini, Fadime'nin intikam ateşini, Handan'ın yeniden yükselişini ve gizemli karakterlerin hikayeye katacağı sürprizleri izleyicilere sunmaya hazırlanıyor. Kral gerçekten kaybedecek mi yoksa küllerinden yeniden mi doğacak? Sizce Kenan'ın 20 yıl sonraki perişan halinin arkasında Fadime'nin nasıl bir rolü var? Yorumlarınızı bekliyorum.